Ne yapayım ben bu soğanın? Söyleyin Allah için, ben mazotu aldım. otuz beş, yirmi beş, otuz otuz beş liraya mazot aldım. Mazot elli liraya çıktı. Gübre iki katına çıktı. Motor taksitlerini yatıramıyor. Ekipmanların kredisi dünya para tuttu. Banka faizleri yüksek. Ben bu ekmek için mücadele ediyorum. Köylüyüm. Arazim var. bin beş yüz dönüm arazi ekiyorum. Adam Ankara'da duruyor. Tarlaya geliyor, buradaki köylüden mazot parası alıyor. Ürüne destek verin. Ben de bunun desteğini kendim alayım. Ben bunun yüzünden desteğini de almıyorum. Köylü tutuyor. Ankaralı memur tutuyor. Tarlayı kiraya veriyor. Mazot desteğini onlar alıyor. Ya biz üretemeyecek duruma geldik. Alaca Barajı'nda Koçhisar Barajı yüz seksen bin dönüm arazi var. yüz seksen dönüm, bin dönüm sulu arazi. Baraj bitti. Barajlar kurudu. Bu sene belki iki üç bin dönüm ekilmeyecek. iki üç bin dönüm yer anca zor ekeriz. On yüz seksen bin dönüm sulu araziden üç bin dönüme düşüyor. Kuraklık var. Gelecek sene üretmeyeceğiz. Ekmek konusunda çok büyük sıkıntılar yaşıyor. Bunu hükümet olarak bize destek olacak, çiftçiye destek olacak. Ürünümüzü sokağa atmayak, vatandaşın kursağına yesin. Asgari ücretli bu on yazık bir soğan alamıyor. Ama biz de bunu satamıyor şu anda. Alan yok, ihracatını onu atsın, mor soğan dışarı gidiyor. Akdeniz ülkeler alıyor. Her sene gelip alıyorlardı. Bir sene hiç kimse ne istiyorsun diye soğana selam aleyküm diyen yok. Nazlı. Araplara soğan gidiyor. Adam buradaki ihracatçılarda da var. Onu satan adamlarda da var. Pazarlayan adamlarda da var. Üreticide de var. Hepimiz suçluyuz. Adam geldi, buradan sağlam soğanı gösterdiler. Çürük soğanı gönderdiler. Gitti Dubai'de alacağının soğanı kötüymüş dedi adam. Al bu soğanları şimdi ben nasıl edeyim şimdi? Kime satayım? Belediyeler alsın, Van Belediyesi'ne göndersin. Erzurum Belediyesi'ne göndersin. Bizim bu milletin kursağında geçsin. Çöpe atacak. Bunları bu, bu ayda olmazsa gelecek ay çöpe gidecek. Kesin çöpe gidecek. Her belediye bundan işte alsın. Bizden alsınlar, maliyetine vererek biz karını da istemiyor. Ama bizim soğanımızın parasını bulsunlar. Çok perişanız. Yani çiftçinin sahibi yok. Ziraat Odaları Birliği hiç bizi aramıyor, hakkını aramıyor, bizi temsil etmiyor. Adam çıkıyor şu kadar bin ton soğan ekildi, bu kadar ton biber ekildi. Ama gelip de buradaki çiftçinin durumunu görmüyor. Allah ve yardımcımız olsun. Çiftçi çok perişan. E ne yapak? Bizim de böyle, bu sene böyle. Geçen sene bu yoktu. Dereye döküyorsunuz diyorlar. E nereye dökeyim ben bunu? Soğanı dereye dökmeyeyim de nereye dökeyim? Bir yere döküyor. Ondan da ceza yok. Sen çevre kirliliği yaptın diye bir de ceza yok.